Selam dostum, YouTube kanalıma hoş geldin. kırk dokuz günde A Y T Edebiyat kampımızın ikinci gününü bitirdik. Ama biliyorsun bizim her konudan sonra neyimiz var? Dijital destek testimiz var. Benim bu kampı övmemin en önemli sebeplerinden biri aslında sıra sende bölümleri, birlikte çözelim bölümleri ve dijital destek testi bölümleri. Neden? Çünkü konuyu dinliyorsun, okuyorsun, öğreniyorsun ama sorular üstünden tekrar edip aynı zamanda hatırlıyorsun. Yani bir kampta ne kadar soru varsa, ne kadar soru çözümü varsa senin için o kadar zengindir. O zaman ne yapıyoruz abi? Çok da vakit kaybetmeyelim. İkinci günün dijital destek testini çözelim. on iki tane ya da on üç tane soru var. Güzel öğretici sorular. Bunları çözelim. Çözümlere başlamadan önce Emek abinin bir an önce yüz bin abone olması lazım. Aşağıya baktın görüyorsun az kalmış değil mi? O zaman videoya başlamadan önce Emek abine bir abone ol, bir like at, güzel bir yorum yap. Daha sonra soru çözümlerini izlemeye başla. O zaman ben başlıyorum. Sen de bana yetiş bakalım. İkinci günün dijital destek testi çözümleri. Haydi bismillah. Geldim abi nereye? Dijital destek testine. Kaçıncı gündeyiz? İkinci gündeyiz. İkinci gün bitti, merak etme. Sadece senin için ne yapmak istiyorum? Bir güzel soru çözmek istiyorum. Yani bu kadarını da sana borçluyum kardeşim. Neden? Çünkü sen bu kadar işin gücün arasında zaman ayırıyorsun. Geliyorsun bu kampı takip ediyorsun. Bari Emek abin ne yapsın? Sana güzel güzel sorular çözsün. Aşağıdakilerin hangisi dönemin siyasi ve sosyal yapısını yansıtmaktadır? Mor aydınlıkta bir çınar veya kestane dibinde mamur süzülen bakışlar ikindi saatlerinde. Emek abi bunun siyasetle ya da toplumun sosyal bir yapısıyla alakası var mı? Yok. Emek abi bu çok böyle duygusal bir şey. Ben bunu eleyeyim abi. Bu gitsin. Tamam. Açlık ordusu yürüyor, yürüyor. Ekmeğe doymak için, ete doymak için. Emek abi açlık ordusu diyor, yürüyor diyor, ekmeğe doymak için, ete doymak için. Abi bu o kadar da böyle duygusal bir şey değil. Bak bunun siyasi sonuçları olabilir, bu sosyal bir hareket olabilir değil mi? Bak şöyle B şıkkı bir dursun. Beyaz, beyazdı bulutlar, gölgeler buğulu, derin. Ah o hiç dinmeyen rüzgar ve uykusu çiçeklerin. Emek abi çok ponçik, çok romantik ama siyasi ve sosyal mi? Hayır, bizim işimize yaramaz. O zaman bunu da ele gitsin. Garip, güzel, sonra mahzun, ışıkla yağmur beraber bir türkü ki gamlı, uzun. Emek abi bu da çok duygusal, böyle siyasi sosyal bir şey değil. Birden gülümseyen yüzün sabahların aynasında ve beni çıldırtan hüzün iki bakış arasında. Emek abi bu da çok duygusal, çok romantik. Abi ne yapıyorsun ya? Sen hayırdır yani sevdiklerimize onları sevdiğimizi mi söyleyelim abi? Hayır, dur bir sakin ol. Ee, sınav bittikten sonra ne yapıyorsan yap. Sınav senesinde ders çalışıyoruz. Bak açlık ordusu yürüyor yürüyor ekmeğe doymak için. Abi demek ki insanların fakirliğiyle, açlığıyla, yiyecek, içecek, giyecek, ne bileyim yani fiziksel ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olmalarıyla ilgili bir Eser. O zaman bu siyasi sosyal olur mu? Olur. Cevabım ne oldu? B şıkkı oldu. Buna göre aşağıdakilerin hangisi güzel sanat ürünü sayılamaz? Tamam, çok güzel. Geldi benim Emek hocam. Oy canlarım benim, kurban olurum size. Güzel sanatlar ince bir duygudan, üstün bir sezgiden doğan ve insanlarda heyecan, zevk, hayranlık yaratan sanatlardır. O zaman İnce Küpeli Kız tablosu güzel sanat olur mu? Olur. Selimiye Camii abi mimari bir eserdir, olabilir. Suç ve Ceza romanı olur. Taç Mahal olur abi. Abi peri bacalarını bir insan mı yaptı? Yani bu peri bacaları ince bir duygudan, üstün bir sezgiden mi ortaya çıktı? Hayır, bir rüzgar bir sağa üfürdü, rüzgar bir sola üfürdü. Bu böyle milyonlarca yıl devam etti. Oradaki tortular gitti gitti. Alttaki sert kayaç tabaka kaldı. Al sana peri bacaları oluştu. Cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi güzel sanatların farklı bir dalı içerisinde yer alır? Resim, heykel, hat, tezhip, edebiyat. Emek abi resim neydi? Görsel, plastik, sanat. Abi resimle beraber heykel de görsel plastikti, hat da görsel plastikti, tezhip de görsel plastikti. Fakat edebiyat neydi abi? Sen bize söyle. İşitsel, fonetikti değil mi? E, Emek abi o zaman hangisi olacak? Hop Denizli olacak, işaretle geç. Aşağıdaki kavramlardan hangisi Türk Edebiyatı'nın farklı bir dönemiyle ilgilidir? Şaman, kopuz, toy, sagu, masiva. Oo çok güzel. Emek abi sen bana birazcık İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan bahsettin. Orada şaman var, bu şamanların çaldığı kopuz var, bu kopuzların çalındığı toy törenleri var. Abi törenler her zaman eğlence mi içeriyor? Bazen cenazelerde Yu adı verilen cenaze törenlerinde söylenen sagu isimli ağıt içerikli şiirler var. Bak bunların hepsi Türk Edebiyatı'nın İslamiyet öncesi dönemiyle ilgili. Ama masiva dediğimiz nedir abi? Allah dışındaki her şeydir. Tek gerçek olan Allah'ın dışındaki kalan her şeye ne denir? Masiva denir. Abi bu daha çok böyle tekke tasavvuf, yani halk edebiyatı ile ilgili. O zaman cevabım ne oldu? Denizli oldu. Bu dizeler içerik ve biçim özellikleri dikkate alındığında edebiyatımızın hangi döneminde yazılmış olabilir? İncelik gibi bu şiiri bıraktı yaz gider ayak. Bir ozan olsam bana sorulmaz derdim. Sorulsa da o yazdan inceliğin hesabı, yazık ödenmemiş bir borç gibi karşımda uçucu bir yazdan kalanların toplamı. Emek abi bir kere <coughs> yorumlarda Emek abine çok yaşa diyebilirsin. Emek abin gerçekten bu aralar çok hasta, fakat sırf sen kızma diye video çekip atmak <laughs> zorundayım. Yoksa var ya mesajlarda, yorumlarda ooo şş, neler neler. <laughs> Dur şöyle bir yeşil çayımdan içeyim.
Şimdi Emek abi ben bu şiiri incelediğim zaman bu şiir bir kere serbest ölçüyle yazılmış. Yani öyle beyit, dörtlük falan filan yok. Bayağı bir, iki, üç, dört, beşlik değil mi? Serbest yazılmış. Bakıyorum abi böyle güncel bir dil var. Abi İslamiyet öncesinde bir kere dörtlük var. Hece var. E burada hece mece de yok abi. E zaten İslamiyet öncesindeki o, o döneme özgü kelimeler de yok. Bir kere tanzimat olsa abi beyit falan kullanmaları lazım. Yani ikili ikili yazılmamış. Yine Servet-i Fünun aynı. Milli Edebiyat'ta tamam dörtlük falan var ama serbest ölçü o kadar gözükmemiş. Abi cevabım ne oldu? Cumhuriyet oldu. Bak neden? İncelik gibi bu şiiri bıraktı yaz gider ayak. Bir ozan olsam bana sorulmaz derdim. Sorulsa da o yazdan inceliğin hesabı. Abi tamamen günümüzde yazılmış gibi bu şiir. Bildiğim bu şiirde günümüz var abi. O zaman Cumhuriyet dönemini işaretle geç. Zaten sana hangisinde yazılmış olabilir diyor. Senin tahminini istiyor. E şıkkından yana tahminini kullan. Bu dizeler edebiyatın aşağıdaki bilimlerin hangisiyle ilişkisine örnek olarak gösterilebilir? Başbuğlar tuğ kaldıranda, atlar dizgin dolduranda, Malazgirt'te Çaldıran'da, Sakarya'da gör meydanı. Abi Malazgirt, Çaldıran, Sakarya bunlar ünlü savaşlar değil mi? Abi şu an bana böyle bir tarihmiş gibi geliyor ama bak neler var dünlerinde, acı tatlı günlerinde, Dumlupınar önlerinde, Mehmetçik'ten sor meydanı. Emek abi Dumlupınar falan diyor. Kesinlikle edebiyatın tarihle ilişkisi. A şıkkını işaretleyip geç. Aşağıdaki edebi eserlerden hangisi ait olduğu toplumun tarihini yansıtmaz? Osmancık Tarık Buğra. Abi Osmanlı tarihiyle ilgili olur. Vurun Kahpeye Halide Edip adı var. Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor, olur. Cahit Külebi Kurtuluş Savaşı destanı. Abi adı üstünde Kurtuluş Savaşı tarih değil mi? Olur. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Bir Sürgün, yine Kurtuluş Savaşı, Milli Mücadele dönemi, daha sonra yeni Türkiye'nin kuruluşundan sonra yaşananlar falan filan. O abi tarihle ilgili olur. Elhan-ı Şita Cenab Şahabettin. Abi şita demek kış demektir, kar demektir. Bu karın yağışıyla ilgili romantik bir şiirdir. Yani bunun tarihle falan bir alakası yoktur. E şıkkını işaretle geç. Aşağıdaki parçalardan hangisi sanatsal bir metinden alınmıştır? Sanatsal bir metin. Niyetim hastalığı yüceltmek değil elbette. Ürpererek tecrübe ettiğimiz, nasıl geride bırakacağımızı henüz kestiremediğimiz bu dönemde kıstırılmanın tanımadığımız bir türüyle baş etmeye çalışıyoruz. Abi burada sanatsal, duygusal bir şey yok. Ben duygusal olanı arayacağım. Bunu ele. Tamam. Ağustos ayında Mars, Satürn, Jüpiter ve Venüs güneşin batışından sonra doğudan batıya doğru sıralanmış halde gökyüzünde olacak. Abi hiç sanatsal değil. Direkt böyle bu ikisi de bana bilgi veriyor. Bana bilgi değil, duygu lazım. Geç.
Her roman için yazım süreci bambaşka bir dünyaya gidip orada oksijen var mı diye bakmaya çalıştığımız bir süreç. Ama kimi ortak noktaları var. O ortak noktalar da herhalde hayatla olan bağlantımızın bir sonucu. Abi burada da yine böyle sanatsal, duygusal bir şey yok. İstanbul Tiyatro Festivali'nin ilk belgesel yapımı olan Veper'de Haldun Taner'in yaşamından kesitler, kitaplarından, gazete yazılarından, oyunlarından bölümler yer alıyor. Abi duygusal, sanatsal bir şey yok. Gecenin gündüzü kemirmesini önlemenin olanaksızlığına inanmak istememiştir. Gecenin işçilerine nasıl engel olabileceğini, ışığın yeryüzünde sönmesinin nasıl önlenebileceğini çok düşünmüştür. Abi gecenin gündüzü kemirmesini önlemek falan filan. Abi bu bayağı sanatsal bir metin. E şıkkını işaretle geç. Bu parçadaki altı çizili sözcükler dilin değişimini etkileyen aşağıdaki unsurların hangisiyle ilgilidir? Abi bak burada gök tanrıdan bahsediyor. Tengri teng tengri'de bulmuş Türk Bilge Kağan. Yani Tanrı'nın isteğiyle Bilge Kağan Kağan olmuş. Hakikat yolunu tutmuş gideriz. Kemlik edenlere iyilik ederiz. Hazreti Hüda'nın emrini tutarız. Abi burada Hazreti Hüda derken Allah. Yani bak bu İslamiyet öncesi, bu İslamiyet sonrası. E abi o zaman cevap din olmaz mı? İşaretle geç. Orhun yazıtları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Haydi bakalım. Milattan sonra sekizinci yüzyılda gök kadar engin ülkelerin sahibi Uygurlar. Uygurlar mı? Bir dursun. Orta Asya bozkırlarında hikayelerini taşlara kazıdılar. Abi bir kere Uygurlar kağıt kullandılar. Adamların matbaayı bildikleri, kitap basma teknikleri geliştirdikleri falan ortaya çıktı. Bu Uygurlar değil de acaba e, Göktürkler olabilir mi abi? Yani cevap bir A gibi duruyor ama ben bir okuyayım. Zaten Orhun yazıtları kimlere ait? E, Göktürkler abi. O zaman yani e, geç yani şu an günümüzde Moğolistan sınırlarında ikinci Köktürk Devleti'nin kuruluşu falan anlatılıyor. Uygurlarla hiçbir alakası yok. Ben cevabı buldum ama bir okuyayım yani genel kültür olsun. Bilge Kağan Kültigin Tonyukuk'un anlatımları. Evet gerçekten de Bilge Kağan Kültigin Tonyukuk adına dikilmiştir bu taşlar değil mi? Kadim Türklerden haber veren ilk yazılı kaynaklardır. Bu da doğru. Türk yazıtlarının varlığından bahseden ilk eser ise Cüveyni'nin Tarihi Cihan Güşa adlı eseridir. Doğru. Bu yazıtlar Danimarkalı bilgin Thomson tarafından çözünüp okunmuştur. Doğru. Dil ve alfabe bakımından önemli bilgiler içeren bu yazıtlar Türk tarihini aydınlatan kaynaklardır. Doğru. Harbiden cevabımız neymiş? Adana'ymış. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Daha çok yönetici sınıf tarafından kabul edilen Budizmi, emek abi Budizm, Manizm, böyle aklıma bir Uygurlar geliyor, okuyacağım. Halka öğretmek amacıyla yazılan ve Sanskritçe adı Prens Kalyanamkara Papamkara, Türkçe adı İyi Düşünceli Şehzade ile Kötü Düşünceli Şehzade olan hikaye Budacılığın aslı Çince olan klasik bir öyküsüne dayanmaktadır. Emek abi sekiz yükmek, ırk bitik, kalyanam kara papam kara, işte altın yaruk. Bunlar neydi abi? Uygur dönemi yazılı metinlerdi değil mi? O zaman abi bak burada Budizm diyor, Budacılık diyor. Bak Sanskritçe diyor, kalyanam kara papam kara diyor. Abi şıklarda böyle Uygurlu bir şey gördün mü işaretle. E o zaman cevap ne olacak? Hop Ceyhan olacak. Hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Orhun abideleri Köktürk Hanedanlığından kalmış olan yazılı anıtlardır. Tamamen doğru. Bu bengü taşlar, bengü neydi? Sonsuzdu. Neden? Çünkü sonsuzluk simgesi olan kaplumbağaların üstüne dikilmişti değil mi? Çok güzel. Bu bengü taşlar Kültigin, Bilge Kağan ve Tonyukuk adına diktirilmiştir. Bak Kültigin, Bilge Kağan doğru. Abi Nizami Mülk Selçuklularda, yani çüş abi, bu kadar olmaz. Bu ne olacaktı? Tonyukuk olacaktı abi. Geç. Neyse, muhtemelen Türk icadı olan Köktürk yazısı ile yazılmıştır. Doğru. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Bu taşlar kimin adına dikilmişti? Bak burada ne yazıyordu kardeşim? Bak şurayı okur musun? Bak Bilge Kağan, Kültigin, Tonyukuk. Kardeşim gelsene buraya. Burada yani Nizami Mülk diyor abi, bu Selçuklularda, yani bu kadar da olmaz. O zaman gel senle bir yakından konuşalım. İkinci günü artık tamamen bitirdik. Dijital destek testini de çözdük. Kardeşim sadece tek yapman gereken bu kampı düzenli takip etmek, Emek abine abone olmak, yorum yapmak, destek çıkmak. Hani içinden geliyorsa arkadaşlarına da bu kampı övüp tavsiye edebilirsin. Çünkü iyi bir öğretmen kendi reklamını yapmaz, öğrencileri onun reklamını yapar. Tabii öğrencileri de iyi öğrencilerse. Sen mesajı aldın. Allah'a emanet abisinin gülü, seni çok seviyorum. Kimseye bulaşma. Otur güzelce ders çalış. Bu sene hem T Y T Türkçeyi hem A Y T Edebiyatı halledelim. O soruların böyle ağzını burnunu kıralım. Haydi o zaman görüşürüz. Bay bay.